Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Şimdi burada <clears throat> şuna bir açıklık getireyim. <clears throat> Biz burada yorum yapıyoruz kendimizce. Kendimizce. Birincisi, ben neye inanıyorsam, hani vicdanen, kalben, kime inanıyorsam ve benim zihin ve düşüncelerim neyin doğru olduğunu söylüyorsa ben ona göre hareket ederim. Hiç kimsenin baskısıyla ya da yönlendirmesiyle ya da manipülasyonuyla ya da kimse bana neyi söyleyip neyi söylemeyeceğime, neyi yapıp neyi yapamayacağıma hiç kimse karışamaz. Ben başına buyruk bir insanım. Başına buyruk bir insanım. Yani kimse bana zorla hiçbir şey söyletemez. Hiçbir şey söyletemez. Bugün böyle bir şey yaşandı. Bir video çektim. <clears throat> Şu an gecenin kaçı bilmiyorum. Saate bakmadım, herhalde ikisi, üçü filan. Şimdi ben bugün bir video çektim. Ve birisi, ya bu beni birkaç aydır, yeni bir şey değil, bugün değil. Birkaç aydır birisi, bir bayan, ha, adını söylüyorum işte, Buket Gül. Hani hiçbir şey de yapmıyor, istek atıyor, istek atıyor. Ben önce ona istek atıyorum. Hani ben seni bir göreyim. Benim isteğimi kabul etmiyor. Ama sonra siliyorum onu. Yani sonra bir daha tekrar atıyor. Ben ona istek atıyorum. Madem öyle, hani benimle iletişime geçeceksin. Önce sen benim isteğimi kabul et. Bir de benim bu videom yeni değil ki, 5 senedir. 5 senedir ben video çekiyorum. Bana çok kişi, çünkü benim daha önceki videolarım insan tanıma, ilmi sima, hatta el biçimleri, bilmem ne, beden dili, her türlü şeyle ilgili video çektik. Kendi çapımızda. Birçok takipçim oldu. Birçok güzel insanla da tanıştım. Gerçekten düzgün insanlarla da tanıştım. Birçok bana istek atan oldu. Ben bakıyorum, eğer profiline düzgün birisi ise, bilmem neyse kabul ediyorum. Ben herkesi kabul etmek zorunda değilim. Ben bu kim? Bu Pınar BK'nin dostu mu düşmanı mı? Bu şey mi? Ya ben önce senin kim olduğunu bileceğim. Önce ben senin kim olduğunu bileceğim. Ben herkesin şey analizini yapıp da sonra kendime ekleyemem ki.
Bir senin bir şeyine göreyim, ondan sonra bakayım. Madem öyle sen benim isteğimi kabul et. Ya bu iletişime benimle neyle iletişime geçmek isteyen zaten der ki kabul eder. İşte şöyle şöyle ne diyecekse der. Yani ne yapmaya çalıştığını da anlayamadım. Ne yapmaya çalıştığını da anlamıyorum. Madem öyle benimle iletişime geçmek istiyorsun, kabul edersin. Ben senin Cemaziyel evvelini ya da Pınar BK'nin dostu mu düşmanı mı oraya yorum yazıyorlar. Aa işte o şöyle de böyle de. Valla ben kimsenin dostuna düşmanına bakmıyorum. Kendime bakıyorum. Yani bana karşı şeyine, yani benimle iletişime geçmek isteyen ben ona istek attığımda onaylar. Ben senin bir cemaziyel evveline bakarım. Ha, hoşuma giderse kabul ederim. Hoşuma gitmezse etmem. Ondan sonra şöyle de böyle de, şöyle de böyle de. Yani ister takipten çıkın, ister şikayet edin. Ya zaten ben Fatih'e sürekli gidiyorum. Benim bir ayağım Fatih Emniyet Müdürlüğü'nde. Her zaman gidiyorum. Arada bir çay içmeye gidiyorum. Çünkü arada biri hani çok var böyle bir şeye takılıp kıllanıp CİMER'e şikayet eden, şuraya bir şey yapan, şöyleden böyleden geliyor. Bir çay içiyorum. CİMER'dekiler de artık şaşmış. Bana deseler ki CİMER'de çalışmak ister misiniz? Size çok iyi bir iş teklifiyle geldik. Hayatta gidip de orada yani artık CİMER'dekiler böyle illallah etmiş. Abuk subuk konular yüzünden zırt pırt zırt pırt yani o kadar saçma sapan şeyler için aranıyorlar ki artık adamlar kendinden bıkmış yani. CİMER zaten Fatih'te Emniyet Müdürlüğü'nde. Oraları biliyoruz yani. Bilmediğimiz yerler değil. Siz biz bilmediğimiz şeylerle yani bu kapalı şey bunu biz CİMER'e şikayet edersek işte çok. Yo, sadece arıyorlar. <laughs> Abla bir gelir misin? Ha, geliyorsun. Ne? Bir çay içiyorsun. Ön kapıdan çıkıyor, giriyorsun, arka kapıdan çıkıyorsun. Çünkü ortada bir suç gerektiren bir şey yok. Ortada suçu gerektiren. Yani bir çay içmeye giderim. Bir de sizin için giderim. Fark etmez. Benim için sorun değil yani. Zaten bir ayağımız orada. Neyse. <clears throat> Ha, bunu söyleyeyim dedim. Bir de yani kimse beni taraf olarak görmesin. Şimdi ben bu devletin polisi hani 7-8 tane savcısı değişmiş bu olayda. Bu Çağla Tuğaltay cinayetinde 7-8 tane savcı değişmiş. Metin Örel'i dinledim. Mustafa Şekeroğlu'nu dinledim. Mustafa Bayram'ı dinledim. Birçok kişiyi dinledim. Birçok kişiyi analiz ettim. Yani aklı başında makul insanların söylediği sözlere bakıyorum. Gülnur Hanım'ın söylediği söze bakıyorum. Bunun üzerine de çünkü ben birçok yayın yaptım zaten. 500'e yakın video çektim. Bebişim dur. Bir dakika.
500'e yakın video çekmişim ben ama kendi anlattığımız konular pek takipçi sayısını çoğaltmayınca güncel konular yapalım. Çağla Tuğaltay cinayetini zaten uzun zamandır Mustafa Şekeroğlu'ndan takip ediyordum ben. Çağla Tuğaltay cinayetiyle ilgili videolar çekmeye başlayınca bir güruh bana bir saldırıya geçti. Ben hani aileyi, Günnur Hanım'ı da dinledikten sonra, Esra Ezmeci'den sonra bu cinayetle ilgili kendi YouTube kanalımda birkaç video çektikten sonra hurra saldırışa geçmiş. Meğer böyle bir Pınar BK ve tayfası ile ilgili bir güruh varmış. Takıntılı, saplantılı ve şeye odaklanmış. Tamamen İlker Tuğaltay'a odaklanmış. Katil o. Ondan sonra ondan başkası değil. Hatta başkasını bulup getirseler, hani gerçekten gerçek katili bulup getirseler buymuş, adam da itiraf etse, yok hayır o değil, o değil. İlker, bu olayın suçlusu İlker denecek bir pozisyona getirmiş insanları. Öyle bir kafadan çatlak bir kadınla muhatap olmak zorunda kaldım. Ben o kadının <coughs> o kadının dostu kim, düşmanı kim, ay kim onun yanında, kim onun şeyinde. Ben İlker'in avukatlığını yapmıyorum ki burada. Ben vicdanen Günnur Hanım'ın tarafındayım. Vicdanen. Yani vicdan olarak onun tarafındayım. Ve öyle yaptım. Ama ben burada o ailenin avukatlığını yapmam. O aileden birisi beni arasa, beni manipüle etmeye çalışsa, bir şey yapsa kabul etmem. Bana şöyle yap, şunu söyle, söylemem. Kendi bildiklerimi, kendi doğrularımı. Ben ortadayım. Ben kimseye emin olmam. Kimseye emin olmam. Ha, vicdanen, çünkü kanıtım yok, ispatım yok, delilim yok. Vicdanen şeyin tarafındayım. Günnur Hanım'ın tarafındayım. Ama hiç kimse diyemez ki İlker katil değildir. Yani İlker bunu hayatta yapmaz diyemez. Nedim bunu hayatta yapmaz diyemez. Ya da Hüseyin çok güzel yüzlü, Hüseyin melek gibi yüzlü, hayatta bunu yapmaz diyemez. Çünkü niye? Çok şeyler gördük. Herkesin bildiği. Bakın bu Münevver Karabulut cinayeti aydınlanmasaydı ya da Cem Garipoğlu'nun yaptığı ortaya çıkmasaydı, evinde katlettiği o polis buldu. Bunu yine bizim polisimiz buldu. Türk polisimiz. Bu deliller, kanıtlar bulunmasaydı evinde, onu herhangi bir yerde, ormanlık bir alanda öldürseydi de hiç cenazesi bile bulunmasaydı, hiç kim diyebilirdi ki? Hiç kim diyebilirdi ki Cem Garipoğlu yapmıştır? Yok, aa, çok beyefendi, aa, o çok zengin çocuk, kaliteli çocuk, ailesine bak ne kadar şey, o neden öyle bir şey yapsın ki diyecekti. Ya da Semih Kılıç'ı sokakta görsek, bu iki tane kızın kafasını kesecek desek, aa yok canım filan. Çünkü görünüşe aldanmamak lazım.
Mesela Nedim yapmaz deriz. Aa, Nedim çok beyefendi, çok düzgün. Ama bakıyorsun Hande Çinkitaş'ın babası da böyle ay parçası gibi adam. Ama kimin iç dünyasını bilemezsin ki. İç dünyasını bilemezsin ki. Kim sapık, kim psikopat, kim manyak. Bana polis olur musun deselerdi, sana bir meslek, polis olur musun? Hayatta polis olmam. Bir dakika yine. Bana polis ol deseler hayatta polis olmam. Neden polis olmam? Çünkü niye? Milletin delisiyle, psikopatıyla, manyağıyla, sapığıyla, madde bağımlısıyla, ruh hastasıyla, canisiyle, katiliyle, abuk subuk işler, cinayetti, kandı, vahşetti, çocuk tecavüzü. Ben çocuk tecavüzü görsem direkt orada boğazını sıkı veririm. Yani hiç mahkeme savcı da demem. Orada direkt o çocuğa tecavüz ettiğini görsem soğukkanlılığımı kaybederim. Çünkü ben babamın kızıyım. Ben soğukkanlılığımı kaybederim. Orada o çocuk tecavüzcüsünün boğazını sıkarım. Bir hayvan tecavüzcüsü görsem hayvan tecavüzcüsünün boğazını sıkıveririm. Bakın bu da Mihriban. Biri Mihrican, biri Mihriban. Bunu da ameliyat ettirdik. Hani o demiştim ya, şey verin de yardımcı olun da dedik. Yardımcı olun da dedik, şu hayvanları kısırlaştıralım. Yine ben kendi kendime hallettim. Bir de birkaç çok eski takipçilerim sağ olsunlar. Beni eskiden beri 5 senedir takip eden eski dostlarım, eski takipçilerim birkaç kuruş yardım etti. Bir şekilde kısırlaştırdık. Ha, yani ben böyle kan, vahşet, bu tarz şeyler bana göre değil. Polis olmak da istemezdim. Polisleri de çok da yargılamayın, yadırgamayın. Çünkü polislik dünyanın en zor işlerinden birisi de polislik. Hele de cinayet polisliği. Çünkü her türlü hırlı, hırsız, gaspçı, tinerci, baleci, uyuşturucu bağımlısı, psikopat, manyak, kafası bozuk, deli, ruh hastası, bütün bunlarla bu adamlar ilgileniyor. Yani onlarda da yani moral, motivasyon, stres, şu bu. Yani onlar da artık ben onlara diyemem yani. Çünkü diyorum ya, polislik hem ruhen, bedenen, zihnen, sağlık olarak yani çok zor bir iş. Çok zor bir iş. Dışarıdan öyle hani burada bir şöyle ağzı düz bir kadın kız var ya, yeni çıkmış. Savaş Kurt Baba'yı beğenmiyor. Savaş Kurt Baba'yı beğenmiyormuş. Savaş Kurt Baba'nın başarıları. Savaş Kurt Baba ödüller almış o hırsızı yakaladığı için. Yani öyle bir ismini kanıtlamış, namı duyulmuş. Türk Türk değil, İstanbul'daki en iyi polislerden birisi, cinayet büro amirliğinde çalışmış. Türkiye'nin saygıdeğer en ünlü haber kanallarına çıkan polisi Savaş Kurtbaba'yı ağzı düz, düz ağızlı, ismini de bilmiyorum. İsmi adı soyadı var da Amine midir, Emine midir, nedir, o da nedir? <clears throat> Savaş Kurtbaba'yı beğenmiyormuş. Onu <clears throat> eleştiriyor. Senin onu eleştirmen için 40 fırın ekmek yemen lazım. Senin onu eleştirmen için 40 fırın ekmek yemen lazım. Öyle her şey işte boş başak dediğim tipler bunlar. Boş başak, boş başak böyle varıyor konuşur. Bir de çok biliyormuş gibi, allame gibi konuşuyor bunlar, biliyor musun? Biri de Pınar BK, boş başak, allame gibi, biliyormuş gibi, olaya hakimmiş gibi konuşuyor. Senden daha önce bu polisler hani şey bile dedi o İrfan. Bugün Mustafa Kılıç'ı seyrettim. Hani canlı yayından. Dedi ki bilgi dedi, bilgi dedi tecrübeye takla attırır dedi. Bilgi tecrübeye şey tecrübe bilgiye takla attırır. Tecrübe bilgiye takla attırır. Yani biliyorum ben konuya hakimim değil. Tecrübe, tecrübe. O yüzden ben polislerin tecrübesine, benim polislerin tecrübesine güvenim senin orada Cazibe Hanım'ın gündüz düşleri gördüğü gibi saçma sapan hayal üretmene, bir gün Çağla, bir gün İlker Çağla'ya aşık, bir gün Hüseyin'e aşık, bir gün biseksüel, bir gün şöyle bilmem ne belden aşağı. Senin bir kere o insanın gizli bilgilerini, özel bilgilerini, şahsi bilgilerini ulu orta dökmen bile ne kadar senin seviyesiz olduğunu gösterir. Senin çocuğunun, senin oğlunun hangi sitelerde dolandığını, senin oğlunun hangi siteleri izlediğini yayınlasa birisi senin hoşuna gider mi? Herkesin bir şeyi var. Bize ne? Bana ne? Kime ne? Kime ne? Benim şahsi meselem Pınar BK. Pınar BK'nin bütün Türkiye'deki emniyet kurumlarını, şunları bunları zan altında bırakıcı konuşmaları. Benim taktığım şey buna. Çünkü niye? Benim polislere karşı aşırı bir muhabbetim var, sevgim var. Seviyorum. Evveliyatım da var, her şeyim de var. Yani devletimiz baktı bize diyeceğim. Biz çocukluğumuzdan beri devlet bize sahip çıktı. Ben niye gideyim de devletin aklı başında mantıklı, makul insanları dururken Cazibe Hanım'ın gündüz düşleri gören Cazibe Hanım'ın saçma sapan hayal dünyasına inanayım. Oradan buradan. Bakın herkes bir şey söylüyor. Herkes bir şey söylüyor. Niye elinde bıçakla da görmüşler Nedim'i şunu. Niye Nedim demiyorsun? Niye Nedim demiyorsun? Nezih Çinkitaş kızını öldürdü. Yani yüzüne mi şey sadece tek kanıtı şey değilmiş.
Nedim solak değilmiş. Yani en büyük şey de o. Bir de bunun şeyini, bir de kendine bir güruh edinmiş. Bir de kendine bir güruh edinmiş. Ben senin kim senden yana, kim senden yana, kim kimin avukatı, kim kimin yanında. Buna değil. Ben senin birebir sözlerine bakıyorum. Birebir. Bakalım daha neler yapacaksın. Daha kimleri zan altında bırakacaksın. Çünkü bu FETÖ döneminde neleri gördük, neleri. FETÖ zamanında bir doktor, başhekim ve başhekim yardımcısını ve buna ben bizzat şahidim, gözümle gördüm. Başhekim ve başhekim yardımcısının ayağını kaydırmak için kaç tane hastayı yüksek dozdan ilaçtan içirip sonra o hastanın yakınlarını telefonla, gizli telefonlarla arayıp sizin şeyinizi başhekim ve başhekim yardımcısı yüksek dozdan öldürdü. Yani o insanlar da otopsi yaptırsa, hani bu telefona itibar edip otopsi yaptırsa hasta yüksek dozdan ölmüş. Ya bir de bir başhekimin, bir başhekim yardımcısının oradaki herhangi bir sıradan insanın hastasıyla yüksek doz verelim de ölsün. Yani demek ki sen biliyorsun ki, sen biliyorsun, belki de sen yaptın da, yani burada devletin yetkilisine, doktoruna, savcısına, şuna buna, yani devlet memurlarına öyle itibar suikastleri yapıldı ki bu ülkede. Öyle devlet suikastleri, itibar suikastleri yapıldı ki sen de onlardansın demek ki. Senin yaptığında resmen bu. Yani 9 tane savcıyı, emniyet görevlisini, Mustafa Bayram'ı, ondan sonra neydi? Aydın Bey'i, sonra Metin Örel'i, daha birçok da var. Bilmem ne Yazgan, Metin Yazgan mıdır, ne Yazgan'dır. Yani bütün bunları böyle elinin yani korkusuzca şeyse iftira atarak, itibar suikastı yaparak sen bu insanlara böyle deme hakkın yok. Yani tabii ki o zaman benim dikkatimi çekersin. Tabii ki o zaman benim okları senin üstüne yöneltirim ben. Yoksa senin dostun kim, düşmanın kim, kim kime ne demiş, kim kime ne demiş, kim kimin dostu, kim... Bunlar beni hiç zerre miskal ilgilendirmiyor. Zerre miskal ilgilendirmiyor. Yani kimse de bana böyle manipüle edecek, işte özür dileyeceksin, şöyle edecek. Kimseden de özür dilemiyorum. Gitsinler şikayet etsinler. Zaten bir ayağımız orada. Gidiyoruz, geliyoruz, bir çay içiyoruz, geliyoruz. Hem arada bir oradan da Fatih'ten çıkıyorum, Eminönü'ne gidiyorum, oralarda geziyorum. Daha iyi oluyor.
Bana da bir gün, bir boş gün oluyor. Yani beni kimse hiçbir şeyle tehdit edemez ki. Beni hiç kimse hiçbir şeyle korkutamaz. Yani hiç boşuna uğraşmayın yani. Boşuna uğraşmayın. Ben özgür bir insanım. Ben rahatıma, keyfime şey. Yani ben öyle yani kimse beni manipüle edecek, kimse beni şey değil. Ben çalışırken bile benim patronlarım bile derdi ki o Kevser patron gibi geliyorum, patron gibi gidiyorum vallahi. Patron hoş geldin. Öyle diyorlardı. Yani ben zaten hiçbir yerde uzun süre çalışmadım, çalışamadım. Yani kimileri bir yere giriyor, oradan emekli oluyor. Bir ailenin içine giriyor ya da bir işe giriyor. Orada emekli oluyor. Hatta böyle emekli olurken bir şoför olarak giriyor. Emekli olurken kendi tanıdığını da yerine sokuyor. Öyle gidiyor. Ben hiçbir yere hiçbir şekilde entegre olamadım. Ben kimsenin böyle, affedersiniz de diyorum ya, ben kimsenin şey yapamadığım için hiç kimseye yani hiçbir işte dikiş tutturamadım. Çünkü niye? Benim bu dik kafalı ben hiçbir girerim çıkarım ama öyle uzun süre o aileye entegre olacak kadar öyle o kadar yani o kadar sabır bende yok. Öyle giriyorum, çıkarım, kafam attığı zaman şey yaparım, yeter derim. Sonra başka işe girerim. Yani beni hiç kimse hiçbir şeyle tehdit edemez. Hiç kimse hiçbir şey de zorlayamaz. Kim ne yani ne yapıyorsanız da yapın. Yani beni bundan tehdit etmeniz bile komik yani.